2025 yılı içerisinde okuduğum ve en sevdiğim kitaplar arasına giren 10 kitap. Rollo May'in Yaratma Cesareti adlı kitabı önermek istiyorum ilk olarak. Çünkü psikoloji ve sanat tarihi seven arkadaşların hepsinin bu kitaptan alabilecekleri bir şeyler olduğunu düşünüyorum. İkinci kitap önerim bu alanda Orhan Pamuk'un Kara Kitap adlı kitabı olacak. Ben bu kitabı yani daha 30-40 yıl daha önerebilirim. Bence Orhan Pamuk'un bu kitabının içinden bambaşka kitaplar ve filmler çıkabilirmiş ama adam bize iyilik yapıp bir tane kitap yazmak istemiş. Yine eğer çağdaş edebiyattan bir kitap okumak isterseniz akıcı bir kitap olan Damon Galgut'un Vaat adlı kitabını önerebilirim. Aslında bu bir aile romanı ama ailenin içindeki karakterlerin bambaşka insanlar oluşlarıyla birlikte aslında gayet keyifli ve akıcı bir kitap okuyabiliyorsunuz. Yine acıklı kitaplardan biri olan Emile Zola'nın Germinal adlı kitabıyla birlikte yerin altı ve yerin üstünde yaşayan insanlar arasındaki bir karşılaştırmayı yapma imkanı buluyorsunuz ve aslında sınıf farkını derinlerinize kadar hissediyorsunuz. Psikoloji kitapları seven biriyseniz elbette Alfred Adler'ın İnsan Tabiatını Tanıma kitabını bu yıl okuduğum kitaplar arasında söylemek istiyorum. Çünkü bir çocuğun aşağılık kompleksi yaşamasından dolayı yetişkinlikte bunu aşma çabasından bahsediyor ve bence hepimizin böyle bir yönü var. Eğer Stoa felsefesine ilginiz varsa Seneca'nın Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine adlı kitabında hem yaşama hem de ölüme dair bir şeyler bulabileceğinizi söyleyebilirim. Nobel Edebiyat Ödülü alan Ishiguro'nun Beni Asla Bırakma kitabıyla birlikte distopya seven insanların da bu kitaptan bir şeyler bulabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir düşünün arkadaşlar, eğer bizim organlarımız birilerine bağışlanmak üzere biz yetiştirilseydik dünya nasıl bir yer olurdu? İşte bu kitapta bu sorunun cevabını bulabiliyorsunuz. İnsan bu hayatta bireysel ve yaratıcı bir faaliyetle birlikte kendi varoluşunun yolunda olabilir diyor Erich Fromm. Bu o zaman bu kitabı da okumak düşüyor bize. Bu kitabı bugüne kadar çok önerdim profilimde ama hala önermekten bıkmıyorum. Çünkü hala görmemiş ve okumamış arkadaşlar olabilir. Eğer psikoloji ve hikaye okumayı seven biriyseniz ve aynı zamanda kadınsanız bence bu kitabı mutlaka okumalısınız. Ve son önerimi de sona koydum çünkü videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar bu kitabı sadece görsünler istedim. Lizbon'a Gece Treni benim bu yıl okuduğum en iyi kitap bile diyebilirim. Çünkü insanın belleğinde kalan hatıralarla birlikte aslında o bellekte kalanları gün yüzüne çıkarmayı bence anlatıyor bu kitap ve psikoloji yoğunluklu bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Peki sizin bu yıl okuyup da en sevdiğiniz kitap hangisi olmuştu? Yorumlara yazabilirsiniz ve aynı zamanda faydalı kitap videolarımı da kaçırmamak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Herkese muhteşem bir 2026 yılı diliyorum.